Magazin dünyasının en çok konuşulan çiftlerinden Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu iki bin on altı yılından bu yana, mutlu bir evlilik sürdürüyordu. Birbirlerine olan sözleri ve paylaşımları ile sosyal medyada da birçok kişinin örnek çift olarak gösterdiği ikili hakkında ortaya atılan bir iddia ise herkesi şoke etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, bir saniyenizi ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. iki bin on altı yılında dünya evine giren ve mutlu bir evlilik yürüten Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çifti hakkında bomba bir iddia gündeme geldi. Bu yıl beşincisi düzenlenen D I A F A ödül töreninde yılın en iyi uluslararası kadın oyuncusu seçilen Neslihan Atagül, Dubai'de gerçekleştirilen ödül töreninde gecenin en çok konuşulan isimlerinden biri olmayı başardı. Ünlü çiftin evliliklerinde kriz yaşandığına dair iddiaların gündeme gelmesinde ise sosyal medyada bir canlı yayına katılan Onur Akay'ın ortaya attığı iddialar etkili oldu. Bilal Özcan'ın Instagram yayınında Kadir Doğulu'nun Aşkın Tarifi adlı dizide Serra Arıtürk ile arasında bir yakınlaşma olduğunu iddia etmesi magazin dünyasını karıştırdı. Sadece on üç bölüm süren dizinin yayın hayatına son vermesinin ardından ikilinin hala görüşmeye devam ettiği iddia ediliyor. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinin evliliğinde bir krize neden olduğu iddia edilen ve geçtiğimiz aylarda Serra Arıtürk ile Kadir Doğulu'nun samimi pozlarının gündeme gelmesi bir kere daha konuşuluyor. Onur Akay'ın iddialarının ardından rol arkadaşı Serra Arıtürk ile bir hayli yakınlaştığı iddia edilen Kadir Doğulu'nun evliliğini tehlikeye soktuğu konuşuluyor. Yayın hayatı bir hayli kısa süren Aşkın Tarifi adlı dizide birbiri ile yakınlaşan ikilinin gizli bir aşk yaşadığına dair iddialar uzun süre sosyal medyanın da gündemini meşgul etmişti. Bir mekanda oldukça samimi pozlar veren ikilinin birlikte şarkıya eşlik etmesi ile gündeme gelen bu iddianın yeniden magazin dünyasını meşgul etmesi ise akıllarda soru işareti bıraktı. Neslihan Atagül ile uzun süredir mutlu bir evlilik yürüten Kadir Doğulu, evliliklerinde yeni bir kriz olduğu iddialarının gündeme gelmesinin ardından flash bir paylaşım yaptı. Henüz konuya ilişkin bir açıklama yapmayan ikilinin bu konuda ne düşündükleri ise merak ediliyor. Kadir Doğulu'nun son paylaşımında ise eşi Neslihan Atagül hakkında, yetenekli ve güzel sevdiğim notu ile bir fotoğrafının paylaşılması sosyal medyanın da gündeminde ilk sıralara yerleşti.